Merhaba, nasılsınız? Size yeni ve benzersiz bir ürün sunuyoruz. Seyahat etmek ve fotoğrafçılık her zamankinden daha kolay. Kısa seyahatlerinizde ve hatta okul döneminde bile akıllı arkadaşınız olacak yeni fotoğraf ekipmanı çantamızla tanışın. Bu sadece basit bir çanta değil, çok yönlü bir yardımcı. Temel özellikler. Dayanıklı A B S gövde. Fotoğraf makinenizin ve ekipmanınızın tamamen güvende olduğundan emin olabilirsiniz. Hafif, sağlam ve dayanıklı. Akıllı U S B şarj portu. Bu çantada dahili pil yok. Aslında U S B portu akıllı bir arayüz. Taşınabilir şarj cihazınızı çantanın içindeki dahili kabloya bağlayıp telefonunuzu veya fotoğraf makinenizi harici porttan kolayca şarj edebilirsiniz. Artık taşınabilir şarj cihazınızı çıkarmanıza gerek yok. Özel bardak tutucu. Kahvenizi veya içeceğinizi kolayca taşıyın ve elleriniz serbest kalsın. Standart kabin boyu, el bagajı. Uçağa zahmetsizce ve ek ücret ödemeden yanınızda götürün. Bu çanta, her fotoğrafçı, öğrenci ve gezgin için stil, güvenlik ve işlevselliğin mükemmel bir birleşimidir. Daha fazla bilgi edinmek ve hemen sipariş vermek için biyografimizdeki bağlantıya tıklayın.
Samet Yıldırım Live.
I'm from the dub to the crooked letter S to C. When niggas slang that, wanna win the ecstasy. Got a dirty flamethrower right next to me. For them bitch niggas wanna be testing me. Nigga best to be, nigga best believe. Hope this all chronic, ain't no stress to me. Check the cheese, nigga trust the G. Coming through in a big blue S U V. Rider, what a nigga be fucking enemy. Shooting kites with my niggas in a penitentiary. Rock me, rock me, nigga, they can't stop me. Four club, triple X G, fuck a swap me. Big gypsy, risky, don't diss me. Like Jay Quan, I'm staggering no